Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Age of Civilization iki birinci Dünya Savaşı Osmanlı İmparatorluğu serimizin yepyeni bölümüyle daha karşınızdayım dostlar. En son bölümde sizlerin de hatırlayacağı üzere Rus İmparatorluğu'yla bir müttefiklik antlaşması imzalamıştık ve ittifak haline gelmiştik dostlar. Ve şimdi bu bölüme girmeden önce yine birazcık mallar yatırımı yaptım, nüfusu arttırdım ve dostlar Rus İmparatorluğu beni Fransa'ya karşı savaşa davet etti ve ben de bu fırsattan artık istifade etmenin vaktinin geldiğini düşündüğüm için dostlar kabul ettim ve üç tur sonra dostlar Fransa ile savaşa tutuşacağız. Bakalım bu savaşın kazananı kim olacak? Bildiğiniz üzere iki adet hayalimiz vardı abi. Bunlardan bir tanesi Karadeniz'i bir Türk gölü haline getirmekti. Bir diğeri ise Kuzey Afrika'da Cezayir'in kuzeyindeki topraklar üzerinden Cebeli Tarık ve Libya topraklarımızı birleştirmekte dostlar ve artık Fransa'ya savaşı ilan ederek bu hedeflerden birini, yani Cebeli Tarık ve Libya topraklarımızı gel-, e, birleştirme hedefine artık gitgide yakınlaşmış olacağız dostlar. Şimdi öncelikle sizlere bir stratejimi anlatayım. Yaptığımız mallar yatırımından dolayı dostlar bu bölgelerdeki, e, hem asimilasyon değerleri hem de nüfus değerleri son derece yüksek olduğu için bu bölgelerde herhangi bir sıkıntı çekmeden rahat bir şekilde bu üç tur içerisinde asker basabiliriz dostlar. Bu yüzden burada bulunan iki yüz yirmi beş bin askerimizin tamamını daha çok, e, daha az, daha doğrusu daha az asker basabileceğimiz, nüfusun daha sınırlı olduğu Libya topraklarında konuşlandıracak ve Fransa'nın Afrika ayağını çökerteceğiz dostlar. Yani İstanbul'da bulunan bu hazır ordumuz Libya ayağında görev yapacak dostlar. O yüzden hemencik şimdi bunları Libya ayağına dizeceğiz. Bakalım şimdi iki yüz yirmi beş bin adet asker bulunuyor. Toplam kaç adet sınır var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet de sınır bulunuyor dostlar. Şöyle bir otuz binden bir başlangıcı yapalım bence. Artarsa veya az olursa asker basarız, sıkıntı çıkmaz. Ya da fazla olan yerlerden az olan yerlere göndeririz. Yine yani hiçbir şekilde sıkıntı çıkmaz. Ee, hemen şimdi evet zaten tam oldu abi. Çok güzel, tam oldu. Evet, askerlerimiz Libya sınırına dizilsinler. Ama tabii ki de bu askerler üç tur içinde Libya'ya gelemeyecekler. O yüzden burada bir savunma barikatı kurmak için abi hareket puanımız eğer el, el verirse ben yine orada bir asker basımı da gerçekleştireceğim. En azından İstanbul'daki hazır ordumuz sınıra gelene kadar bizleri orada savunabilmeleri için. Sizlerin de gördüğü üzere dostlar her toprağımızdan, hemen hemen her toprağımızdan son derece iyi bir sayıda asker basabiliyoruz. Bunun nedeni az önce de söylediğim gibi yaptığım mallar yatırımı dostlar. Ve benim dostlar ayrıca aslında ayrı bir, ee, planım daha var. O planda şu dostlar, şimdi şöyle baktığımızda evet tabii ki de en büyük hayallerimizden birisi Cebeli Tarık ve Libya topraklarını birleştirmek. Ama dostlar şöyle bir kendimizi ekonomik açıdan ve nüfus açısından düşündüğümüzde Avrupa toprakları gerçekten de buradaki topraklara göre çok daha değerli topraklar, özellikle de Fransa'nın toprakları. O yüzden dostlar ben diyorum ki Ee, şurada bir liman inşa edelim. Şurada bir liman inşa edelim. Buralardan işte Lugo'dan, Santander'den, e, Palencia, Valencia mı orası? Pardon, Palencia. Palencia'dan, Leon'dan vesaire askerler basıp buradan direktmen Fransa'nın denizine gönderelim ve dostlar sonrasında Rusya'dan önce bu toprakları ele geçirerek buradan karlı çıkan taraf olalım. Yani benim şu anda aklımdaki plan bu. Bu arada dostlar kaç bölümdür Kuveyt al, Kuveyt al, Kuveyt al. Eğer bugün fırsat bulursam Kuveyt'i alacağım abi. Sizler için artık bu Kuveyt'i alacağım. Bu ayrılığa son vereceğim abi. Tamamen yani o kadar çok yorumlarda geldi ki Kuveyt'i al abi, Kuveyt'i al abi. Kuveyt'i unutuyorum ben her seferinde abi. Eğer bu bölümde fırsatım olursa inşallah Kuveyt'i alacağım dostlar. Evet, şimdi madem hareket puanımız arttı, hemen şöyle önce bir e, az önce de bahsettiğim planımız için Gijon'da bir liman inşa edelim ve şu bölgelerden askerlerimizi basalım. Sonrasında Gijon'da toplayacağız tamamını. Evet, gayet yeterli. Bu arada paramız neredeyse bitti abi. O kadar çok asker basabiliyoruz ki artık hazinemiz bile bu kadar asker basmaya dayanamıyor abi. Evet, bir tur geçtik, kaldı geriye iki tur. Evet, şimdi Gijon'da e, limanımızı inşa edildi. Askerlerimizi toplayacağız. Direkt ben denize çıkaracağız. Hızlıca bir yıldırım harekatıyla Fransa'nın Avrupa topraklarını Osmanlı İmparatorluğu hakimiyetine katmaya çalışacağız dostlar. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Güzel. Neden benim gelirim bu kadar yüksek? Yatırımlara para veriyormuşum abi. Bu zorlukta bir de gidip yatırımlara para veriyormuşum ben. Neyse, kapattık şimdi abi. Hatamızdan erken döndük diyelim. Güzel. Şuralardan birazcık asker basalım. Birazcık daha az olan yerlerden basalım. Şurada da birazcık azmış. Güzel. Başka nerede az abi? Başka da çok bir yerde az değil ama yine de tabii ki de elimizdeki parayı değerlendirmek adına ve karşımızdaki ülkenin gücünü de dikkate alırsak e, elimden geldiğince her yerde asker basmaya çalışmak benim yararıma olacaktır tabii ki de dostlar. Şimdi hemen bir tane bir teknoloji puanımız varmış. Bunu bir verelim ekonomi büyümesine. Tamam, bence gayet güzel bir ordu topladık dostlar. Gijon'dan gelecek ordu da yani çıkarmayı yaptıktan sonra bence savaşın açık ara e, fark atarak kazanacak olan tarafı olacağız. Çünkü yanımızda Rusya da var. Peki neden ben Avrupa topraklarını bir an önce almak istiyorum? Çünkü dostlar Ruslar bu toprakları da alırsa adamlar zaten süper güç. Dünyanın en büyük gücü. Bir de bu toprakları alırlarsa işte o zaman sen gör tantanayı. Yani iyice güçlenirler o zaman. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Turumuzu atlayabiliriz. Güzel atladık. Kaldı geriye bir tur dostlar, artık kader anı. Hemencik şöyle askerlerimizi şuraya yollayalım. Çıkarmayı nereden yaparız abi? Çıkarmayı şuradan başlatırız. Şöyle şu sınırı, şu sınırı biz ele geçiririz abi. Mümkünse Ruslar eğer bize salarsa şu sınırı şöyle şu şekilde biz ele geçiririz. Ee, buradan zaten gerekli askerleri bastık. Tamam. Şu anda iyi durumdayız gibi görünüyor inşallah. Bakalım. Şurada birazcık daha birkaç tane daha asker basarsak Libya'yı iyi savunmak lazım abi. Görüyorsunuz burada bin yüz elli bir askeri falan filan var. Dikkat etmemiz lazım oralara yani. O yüzden e, Libya topraklarını birazcık daha iyi savunmamız, birazcık daha çembere almamız gerekecek gibi görünüyor dostlar. Evet, bence artık turumuzu atlayabiliriz abi. Paramız da yok zaten. Hemen şurada da bir asker basımı gerçekleştir. Tamam.
Turumuzu atladık, savaşa girdik abi. Hayırlı uğurlu olsun dostlar. İkinci Fransa Muharebesi başladı dostlar. Tamamen Beyaz Barış'la bitirdiğimiz, Paris Antlaşması'nı imzalayarak Beyaz Barış'la bitirdiğimiz İlk Fransa Savaşı'nın sonucunda Türkler Osmanlı İmparatorluğu intikamını almak adına savaşını Rus İmparatorluğu'yla beraber ilan etti ve artık Fransa'ya saldırmaya her şeyimizle, tüm gücümüzle hazırız dostlar. Dilerseniz yavaştan saldırılarımıza geçelim bakalım. Hem İspanya hem İtalya kolundan, yani iki koldan birden saldırıya geçiyorum dostlar. Fakat şöyle şöyle bir şey varmış. Şunu şuraya gönder. Bu buraya gelsin. Aynen şu şekilde. Libya'da tabii ki de birkaç turluğuna savunma yapacağız. Burada bulunan iki yüz yirmi beş bin kişilik ordumuz geldikten sonra Libya'dan dostlar bir hayalimiz olan artık Kuzey Afrika topraklarını birleştirme hayalimizi gerçekleştireceğiz dostlar. Dilerseniz turu atlayalım bakalım. Gayet güzel, gayet güzel. İlk tur çok verimli geçti. İlk tur her zamanki gibi verimli geçti abi. Cebeli Tarık topraklarını falan salıyorum şimdilik. Neden? Çünkü dostlar buradaki iki yüz yirmi beş bin askerimiz geldikten sonra zaten Afrika'ya yargı dağıtacağız abi yani. Sıkıntı yok. Afrika'ya yargı dağıtılacak. O yüzden şu anda buraları salıyorum. Zaten buradan buraya geçiş de yok. Denize çıkması lazım. Herhangi bir çıkarma mı yaptı? Basarız askeri, savunuruz abi. Bir sıkıntı yok yani şu anda. Şu anda herhangi bir entrikaya girmemize pek gerek yok. O yüzden biz kaldığımız yerden dostlar temiz bir şekilde tamamen saldırılarımıza devam edebiliriz. Devam edelim bakalım saldırılarımıza. Güzel. Evet, Ruslar yavaş yavaş geliyorlar abi. Ruslar yavaş yavaş gelecekler. Buradan bastıracaklar ama onlardan önce abi, hatta hayalim Paris'i de ben alırsam eğer çok güzel olacak. Paris'i de ben alırız, pa-, ben alırsam müthiş olacak abi. Şöyle bir tur atlayalım bakalım. Evet. Libya topraklarımıza ilk saldırısını gerçekleştirdi fakat başarısız oldu. Bu arada şuraya Rusya ile beraber de aldık ama biz aldık. Bu arada dostlar Ruslar biraz fazla hızlı ilerledi. Biz en iyisi çok da fazla beklemeden Brest'ten direktmen çıkarmamızı gerçekleştirelim. Ve en azından şöyle Laval, Angers, e, Niort, Limoges ve Clermont üzerinden şuradaki topraklarımızı birleştirelim abi. Evet, saldırılarımıza devam edelim bakalım. Tüm gücümüzle saldıracağız tabii ki de. Hızlı olmamız gerek. Neden? Çünkü arkadan Ruslar da geliyor. Her ne kadar şu anda Ruslarla müttefik olsak da Ruslar tabii ki de ileride bizim düşmanımız olacak. İleride savaşacağımız yegane ülke. O yüzden dostlar şimdilik Ruslara karşı tedbirli olmamız gerekiyor bakalım. Şöyle devam edelim. Bir, bu arada abi şunu da söylemeyi unuttum. Fransızların buralarda da toprakları var. Şimdi bu Avrupa ve Afrika, e, yakasındaki sa-, aslında Afrika'yı beklememize gerek yok. Avrupa'daki savaş bittikten sonra Avrupa'daki askerlerimin bir kısmını buraya gönderirim. Bir kısmı da yine Avrupa'da herhangi bir çıkarma tehdidi karşısında savunma yapmak için Avrupa'da kalır abi. Yani bir kısmını buradaki topraklara gönderip buradaki toprakları da ele geçirebiliriz dostlar. Şimdi askerlerim artık yavaş yavaş geliyorlar. Biz de yavaştan Avrupa'daki ilerlememize devam edelim bakalım. Güzel.
Evet abi, çıkarmamız başarılı oldu. Buradan da son derece hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Çok güzel. Ruslara herhangi bir e, yani aslına bakarsanız Ruslara çok da fazla bir toprak vermedik gibi görünüyor. Hatta hala Paris'i bile almamışlar. Şuradan bir on yedi binlik bir saldırı daha yap bakalım. İki koldan girdiğimiz için tabii ki de daha hızlı bir şekilde ilerlememizi sürdürüyoruz. Ve bu zaten bizim savaşın başında belirlediğimiz bir taktik ve taktiğimiz son derece hızlı, son derece güzel bir şekilde ilerliyor gibi görünüyor dostlar. Ruslar bir de Fransızları şu Birleşik Krallık ve İrlanda topraklarında hallederse eğer bizim Avrupa'daki topraklarımıza çıkarma yapmaları konusunda herhangi bir tereddütümüz kalmaz dostlar. Evet, orada bir ma-, e, galibiyet yaşadı ama abi tabii ki de bir tur bile o galibiyet sefasını onlara sürdürtmedik abi. Bir tur bile sürmeden direktmen artık İstanbul'daki hazır ordumuz çıkarmasını gerçekleştirdi. Merhaba dedi Afrika'ya ve kaybettiğimiz toprağı alnının hakkıyla geri almayı başardı dostlar. Evet, şöyle Avrupa'dan da ilerlemelerimize son hızımızla devam ediyoruz bakalım. Turu atlayabiliyor muyuz şimdi? Evet, Afrika'daki askerler de iyice yerleşiyorlar. Atlayalım bakalım turu. Çok güzel, çok güzel. Oğlum bu gidişle Paris'i de biz alacağız. Evet, birazcık yavaştan dişlerini göstermeye başladı abi Fransızlar ama nafile abi. Çok büyük bir orduyla geldik. Çok büyük bir, e, güçle geldik de gerçekten Fransa topraklarına. Ve dostlar artık Paris'in burnunun dibindeyiz. Yani eğer Fransızlar bu turda almazsa, ama şöyle bakıyorum Paris'in sınırında on bin yedi yüz kişilik Rus ordusu bulunuyor. Büyük bir ihtimalle alacaklar abi. Yani almazlarsa tabii ki de çok iyi olur ama yani mantıklı düşünmek gerekirse herhalde alacaklar. Bakalım. Güzel. Rus, e, Fransızlara karşı yaptığım savunma başarılı oldu ve evet, Ruslar Paris'i almadı abi. Ruslar Paris'i almadı abi. Ruslar Paris'i almadı. Bak Paris bizim olacak. Paris'i bana sal Allah aşkına ya. Rica ediyorum bak. Rusya Bey rica ediyorum bak, Paris'i bize salın. Paris'i bize salın. Güzel. Artık, e, Afrika'daki askerlerimiz de yerleşti. Bu arada Afrika'da da Rusya ilerliyor. Aman diyeyim bak, Ruslar buralara gelmeden biz direktmen en iyisi saldırılarımıza başlayalım abi yavaştan. Hemen abi bir hayalimiz olan Cebel Tarık Libya topraklarımızı birleştirme hedefini gerçekleştirmek adına oradan da saldırılarımıza başlıyoruz ve Paris Türklerin oldu dostlar. Paris Türklerin ele geçiyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun eline geçiyor abi bu değerli toprak, bu değerli Paris artık Türklerin yönetimi altında yaşayacak. Çok güzel oldu bu abi. Rus dostum kimdi bu? Unuttum adını. Çar ikinci. Nikolay'a çok teşekkür ediyorum abi. E, katkılarından dolayı, bizlere sunduğu katkılardan dolayı, Paris'i bize salmasından dolayı kendisine teşekkürlerimi iletiyorum. Hemen şöyle saldırılarımıza bir devam edelim bakalım. Paris almam nedense beni çok sevindirdi. E, çünkü önemli bir hem diplomasi hem nüfus olarak önemli bir kaynak. E, değerli bir toprağı aldık. Bunun sevincini yaşayabiliriz abi sanırım. Burada kalan iki toprağı da bana salarsan hani Rusya Bey buradan yetmiş bir bin askerle geliyorsun ama hani o kadar da kaba kuvvet kullanmana gerek yok ya. Zaten karşımızdaki ülke çok da güçlü değil. Sen İrlanda topraklarını halletmeye bak. Sen şu İrlanda topraklarını bir hallet de oradan sonrasına bakarız abi. Evet, artık yavaştan Afrika'daki saldırılarımıza da başladık dostlar. Evet, tahmin ettiğimiz gibi bir çıkarma yiyoruz buradan maalesef. Orayı alırsa bizim için sıkıntı. Şöyle bir şey yapacağız o zaman.
Ee, buradan bir asker alma. Bir dakika şöyle yapalım abi. Eğer sırayı bize verirse çok iyi olur. Şuradan bir asker alma işlemi yap. Ee, kaç asker geliyor oradan? Tamam, şöyle bir üç bin asker yeter. Şu şekilde. Eğer sırayı ilk bize verirse o çıkarmayı gerçekleştirmeden bizim Barcelona'daki ordumuz onları zaten perişan edecek. Umarım sırayı ilk olarak bize verir. Şuradan da bir asker basımı gerçekleştiriyorum ve buraya yolluyorum. Çıkarmayı yaptığı anda abi, çıkarmayı yaptığı anda direktmen orada bizim askerlerimizle karşılaşacak. Bunun için şu anda uğraşıyorum. Buradaki otuz binlik orduyu da geriye çektim. Buradan ilerlememesini sağlamaya çalışıyorum dostlar. Bence artık yavaştan turumuzu atlayabiliriz. Çıkarmalara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Herhangi bir yerden herhangi bir çıkarma yiyorsak bunları direktmen iyice takip etmemiz gerekiyor dostlar. Evet, güzel. Çıkarmasını gerçekleştirdi maalesef. Sırayı ilk bize vermediği için çıkarmaları başarılı oldu ama bildiğiniz üzere oraya askerlerimizi yığdık. Başarılı olacağız. Evet, Rusya ilerlemek yerine ee, nedir onun adı? Neydi lan onun adı? Bir dakika. Heh, yağma. Yağma yapmayı tercih etti ve o yüzden biz de rahatlıkla abi toprağı ele geçirmeyi başardık. Bu arada Ruslar buraya doğru geliyorlar. Fırsatçılar hemencik buradaki toprağı almak için geliyorlar Allah bilir. Ama ben buradan çıkarmamı gerçekleştirip ne Rusya'ya ne Fransa'ya hiçbir, hiçbir pabuç bırakmadan direkt ben kendi işimi kendim halledeceğim dostlar. Şuradan bir ordularımızı bölelim. Şu şekilde saldırılarımızı gerçekleştirelim bakalım. iki bin beş yüz, iki bin iki yüz elli, iki bin iki yüz elli, on bin beş yüz, burada beş bin iki yüz elli, beş bin iki yüz elli, buradan da saldırıyı yap. Zaten Afrika'da bunlardan çok büyük bir direniş beklemiyorum. Zira direnişleri olsa bile benim Afrika'da koyduğum bu kadar büyük bir orduya karşı herhangi bir şanslarının olacağını da ben pek beklemiyorum. O yüzden dostlar Afrika'da açıkçası birazcık kafamız rahat bir şekilde ilerliyoruz diyebilirim dostlar. Şöyle yavaştan saldırıları da son hızımızla devam edelim. Her tarafta abi, her yerden dört bir yandan saldırılarımıza devam edeceğiz dostlar. Çok güzel çıkarmamız da başarılı oldu. Tedbirlerimiz de başarılı oldu. Tamamen başarılı bir şekilde Fransızların üzerine akın ediyoruz abi. Akınlarımızı gerçekleştiriyoruz Fransızların üzerine ve bütün saldırılarımızla teker teker başarılı oluyorlar. Güzel. Şöyle devam et bakalım saldırılara. Güzel, güzel, güzel. Şuradan da gerideki askerleri hemen bir ileriye yollayalım abi. Herhangi bir tehlikeye, e, meydan bırakmadan son hızımızla saldırılarımıza devam etmemiz adına gerideki askerleri de ileriye doğru, ön cepheye doğru yolluyorum. Ruslar da bu, e, bu arada bir yandan Afrika ce-, e, cephesinde ilerlemeye çalışıyor ama Osmanlı İmparatorluğu'nun hızlı ilerleyişi kar-, karşısında şaşkın kalmış durumdalar abi şu anda. Bu arada abi ne demiştik biz? Avrupa kolu bitince Fransa'nın buradaki bir miktar askerimizi hemen şuradaki Fransa topraklarına gönderip buraları da ele geçireceğiz demiştik ve şimdi dediğimizi yapmanın vakti geldi dostlar. Buradan yirmi sekiz bin, altı bin ve üç binlik ordularımı direkt ben dostlar Fransa'nın Asya'daki topraklarına göndereceğim ve diğer kalan ordular da Avrupa'da savunmalarını gerçekleştirecekler dostlar. Dilerseniz yavaştan turu atlayalım. Diyeceğim de hiçbir saldırı yapmamış. Saldırı yapalım, öyle atlayalım abi. Rusların ilerlemesine e, mahal bırakmayalım. Direktmen saldırılarımızı gerçekleştirelim ve Ruslardan daha hızlı bir şekilde ilerleyelim. Zira şu anda Ruslar da yani her an hızlanabilirler. O yüzden biz direktmen önden saldırılarımızı yapıp ön rezervasyonumuzu gerçekleştirelim abi. Bu arada dostlar artık hayalimize çok yakınız. Yavaş yavaş Cebeli Tarık topraklarına yaklaşıyoruz Osmanlı İmparatorluğu olarak. Büyük hayallerimizden birini daha gerçekleştirmeye çok yakınız. Bu arada Bastia toprağını da elimize geçirirsek hiç fena olmaz. Hemen şuradan bir çıkarma göndereyim ve artık yavaştan turumuzu atlayabiliriz dostlar. Güzel. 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 Batı Sahra'daki toprağımıza bir saldırı gerçekleştirdi Ruslar ama tabii ki de biz oraya gelip o toprağı almasını biliriz abi. Herhangi bir sıkıntı yok yani, merak etmeyin. Güzel. Bunlar da burada bence herhangi bir çıkarmaya karşı savunmada kalsınlar. Biz buradakilerle ilerleyişimize devam edelim dostlar en iyisi. Buradakiler bir tur e, askerlerin gelmesini beklesinler. Gerideki askerlerin. Aslında bunlar da bir tur beklerse hiç fena olmaz. Şöyle hepiniz şöyle bir, bir tur beklerseniz şöyle bir savaş bir kendine gelsin. Bir tur şöyle bir bekleyin abi. Daha iyi olacak. Bizim için daha sağlıklı bir e, daha sağlıklı şekilde savaşı devam ettirmemiz için abi bizim için daha iyi olacak. Artık yavaştan buradaki Fransa'nın Asya topraklarını da askerlerimizi çıkarma yapmak üzere gönderiyoruz dostlar. Gayet güzel. Güzel. Şimdi bir şey soracağım. Birleşik Krallığın kaç tane toprağı var? yirmi dokuz tane toprağı var on beşinci sırada. Bu yirmi dokuz toprak nerede tam olarak? Burada bir tane toprak var. Basra'da var. Buradaki adada var. Başka nerede var abi senin toprağın? Başka da öyle çok bir yerde bir toprağı yok. Yani güçsüz bir ülke. O zaman dostlar artık dilerseniz şöyle bir yavaştan aynı anda sonuçta iki savaş yapabilecek bir ülkeyiz. O yüzden abi Basra'da artık bir Basra'yı da artık bir elimize geçirelim bence. Sizlerin uzun süredir süre gelen istekleriniz doğrultusunda Basra'yı da elimize geçiriyoruz dostlar. Hadi bakalım. Güzel, iyi ki bir tur beklemişiz abi. Şöyle bir silkelendik, şöyle bir toparlandık. Şimdi daha hızlı bir şekilde, daha seri bir şekilde saldırılarımıza devam edebiliriz. Bakalım dört bin iki yüz elli buraya yolla, dört bin iki yüz elli buraya yolla. Gayet güzel. Şimdi burada ne yapacağız? Burayı şöyle üçe böleceğim ben. on bin, on bin, on bin de buraya. on iki bin burada var. Zaten direktmen buraya yolla. Burayı ikiye bölelim. Şöyle iki tane adet toprağa. Burayı da ikiye bölmek zorunda kalacağız. Asker sayısı biraz az ama yapacak bir şey yok. Ve burayı da yine aynı şekilde ikiye böleceğiz dostlar. Buradan da saldırılarımıza son hızımızla devam edeceğiz. Burayı da ikiye bölelim. Burayı da, burayı da ikiye böl. Gayet güzel. Çok güzel dostlar. Cebeli Tarık topraklarımıza yavaş yavaş ilerliyoruz. Hasret sonunda bitecek abi. Hasret sonunda bitecek. Kuzey Afrika topraklarımızı birleştireceğiz abi. Hadi bakalım. Az kaldı. Geliyoruz abi. Geliyoruz. Geliyoruz. Yükleniyor. Loading. Geliyoruz.
Çok güzel. Bütün saldırılarımız yine başarılı oldu. Gayet güzel. Herhangi bir sürprize e, mal bırakmadan son hızımızla ilerleyişlerimiz sürüyor. Bakalım bundan sonra da aynı ilerleyişi, aynı hızı sürdürebilecek miyiz abi? Burayı tam o şekilde gönder. Sıkıntı yok. Zaten arkadan gelen bir ordu var. Ee, burada on üç bin ordu varmış. Burayı ikiye bölebiliriz bak. yedi bin beş yüz buraya yolla. yedi bin beş yüz buraya yolla. altı bin buraya saldırsın. Burayı da ikiye böl. Fas topraklarını da yavaştan kendi hakimiyetimiz altına alıyoruz dostlar. Gayet güzel bir şekilde ilerleyişimiz sürüyor. Şöyle saldır bakalım. Gayet güzel. Dostlar bu arada artık biliyorsunuz bu savaştan sonra yavaştan Rusya Savaşı'na hazırlanacağız ve Rusya Savaşı da bittikten sonra artık yavaştan dostlar biliyorsunuz ki seriyi bitireceğiz ve e, yani Rusya Savaşı da bittikten sonra tabii ki de seri bittikten sonra daha doğrusu artık yeni bir seriye başlayacağız. E, dostlar şimdi bazıları şey yapıyor, e, çoğu videonun altına seri önerisi yapıyorlar da seri önerilerinizi E, finalde, final bölümünde yaparsanız dostlar çok sevinirim. Çünkü bir seri bitmeden başka bir seriye genelde başlamıyoruz ve bu seri bitmeden de başka bir seriye başlamayacağız. Dolayısıyla önerilerinizi eğer seri sonunda, yani serinin final bölümünde yaparsanız bizim için tabii ki de daha iyi, daha sağlıklı olur. Fikirlerinizi görmemiz açısından biraz daha sağlıklı bir öneri sistemi olur diyebilirim abi. Bu yüzden fikirlerinizi sizden rica ediyorum abi. E, finallerde önerin fikirlerinizi, yeni seri fikirlerinizi finallerde bana önerirseniz gerçekten sevinirim dostlar. Güzel. Şöyle ilerleyişlerimiz sürsün bakalım. Saldır, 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 saldır. Şöyle şurayı ikiye böl. Saldır. Saldır, saldır. Çok güzel abi. Bayağı iyi ilerliyoruz yalnız. Beklediğimden hızlı ilerliyoruz yani. Neyse ki burada Ruslar bizim yerimize önlemi almışlar abi iki bin askerleriyle orada. Çok güzel ilerliyoruz. Şuraya baksana abi. Bütün dünyaya adımızı yazdıracağız abi bu gidişle. Önümüzdeki tek engel Ruslar. Rusları da hallettikten sonra inşallah e, dünyanın en büyük devleti olacağız artık. Bakalım. Gayet güzel. Turumuzu atlayabiliriz bence artık. Bu arada Fransızlar buradan yedi yüz yetmiş iki kişilik bir birlik getiriyorlar. Nereye getirdikleri hakkında herhangi bir fikrim bulunmuyor. Ama eğer bizim işgal edilmiş bir toprağımıza getiriyorlarsa abi cezasını çekerler yani bak. Buralarda biz yine bir önlemlerimizi alalım da. Şu şekilde yayalım birazcık daha. Şu şekilde aynen. Güzel, buralarda önlemlerimizi alalım. Zaten işgal edilmemiş bir toprağa getiriyorsa askerimizi basabiliriz. Turumuzu atlayalım. Bu arada dostlar turları birazcık geç atlıyorum. Yani hamlelerimi yapıyorum ama birazcık bekliyorum tur atlamak için. Çünkü iyice kontrol etmek istiyorum. Zor bir savaştayız. Yani yapabileceğimiz bir hata belki de bizi daha kötü bir yere götürebilir. O yüzden biraz daha dikkatli bir şekilde, e, savaşı sürdürmeye çalışıyorum. O yüzden turları birazcık geç atlıyorum açıkçası. Evet dostlar, bu arada Cebeli Tarık'a geldik artık. Ceuta'yı da aldıktan sonra hayalimiz her ne kadar işgal etmiş olsak da gerçekleşmiş olacak dostlar. Şöyle şuradan da ilerleyişlerimiz Sürsün bakalım. Ne kadar çok toprak, o kadar çok nüfus, o kadar çok ekonomi, o kadar çok zenginlik demek dostlar ve sonuç olarak Rusların karşısına o kadar güçlü çıkabilmek demek. Bu yüzden şu anda alacağımız toprak sayısı bana göre son derece önemli. Sonuçta o topraklara mallar ve yatırımlar, e, yatırımlara para ayırdığımızda çok daha değerli hale getirebilirsiniz ki zaten Afrika'nın şu anda değerli bölgelerinde savaşıyoruz. Değerli bölgelerini almaya çalışıyoruz. O yüzden şu anda alacağımız toprak sayısı son derece önemli dostlar. Prestij açısından da önemli. Her açıdan önemli. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Dikkatli oynamamız lazım. Çok güzel. Bütün saldırılarımız son derece başarılı oluyor. Şöyle bir genel duruma baktığımızda artık Fransızları artı yüzde elli yedilik bir skorla gömüyoruz abi. Bu arada ben bu Bastia'yı yıllar önce yapmıştım lan çıkarmayı. Daha yeni mi geliyor? Yıl bin dokuz yüz altmış dört olmuş bu arada dostlar. Artık yavaş yavaş modern dünyaya doğru evriliyoruz abi. Bu tarihini yeniden yazdığımız dünyada gerçekten çok iyi bir şekilde ilerliyoruz. Ee, seriyi de izleyen herkese teşekkür ediyorum abi. Sizlerle daha da güzel oluyor seri. Yorumlarınızla daha da güzel oluyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum dostlar. Bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın abi. Video bitiriş konuşması gibi oldu ama daha bitirmiyoruz abi. Daha bitirmiyoruz. Devam ediyoruz bakalım. Rusların, Rusların özür dilerim ne Rusları? Fransızların kökünü kurutacağız abi daha burada. Güzel. Şöyle saldırılara devam et bakalım. Güzel. Abi elim yoruldu lan. Adamların çok toprağı var abi. Hele de bu Afrika topraklarında. Bayağı bir toprakları var. Bu arada dostlar Ceuta'ya da saldırımızı yapıyoruz artık. Hadi bakayım. Hadi şöyle saldırımızı yapalım. Hedefimizi gerçekleştirelim bakalım artık dostlar. Sadece bir tane toprak kaldı hedefimizi gerçekleştirmek için. Heyecan dorukta abi. Heyecan dorukta. Çok güzel. Şöyle bir devam edelim. Ya bak Fransızlar, özür dilerim Ruslar. Gitti bu İrlanda'yı almadılar. Bu arada yanlışlıkla tur geçtim. Gitti İrlanda'yı almadılar. Adamlar oradan çatır çatır çıkarma yapıyorlar. İlla biz mi alalım yani? Rusya kendi başına bir işi beceremeyecek misin? Sen bir de benim karşıma çıkacak bir ülkesin bir de ya. Yazık. Yazık sana. Sen oraya gitme canım. Sen buraya git. Şu şekilde. Oğlum hepsini gönder. Tamam. Güzel. Saldırılara devam et bakalım. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz dostlar. Herhangi bir sıkıntı çıkmadı şu ana kadar. Bundan sonra da çıkacağını pek sanmıyorum. Bazı yerlerde bir ufak bir tökezlemiş olsak da Ruslar yaptıkları savunmalarla bizim tökezlemelerimizi e, hemen telafi etmeyi başardılar. Evet abi bu arada yedi <laughs> yani Batı Sahra'daki toprağımda bile iki bin yüz asker basabilecek kadar nüfusu yüksek bir hale geldim bu arada. Ceuta'yı da aldık ve dostlar iki hedefimizden, iki büyük hedefimizden birini gerçekleştirmiş olduk dostlar. Neydi bu hedef? Kuzey Afrika topraklarımızı Cebeli Tarık ve Libya üzerinde bir köprü kurarak birleştirmekti dostlar. İkinci hedef de Karadeniz'i bir Türk gölü haline getirmekti. Birinci hedef başarıldı dostlar. Hayırlı uğurlu olsun hepimize. Ee, Fransa'nın Afrika'daki topraklarını da aldıktan sonra artık ben yavaştan bu bölümü bitirmeye başlayacağım dostlar. Bir dahaki bölümde de Fransa'nın Asya'daki topraklarını hallederek Fransa Savaşı'nı noktalandırırız dostlar. Şöyle saldırılarımızı gerçekleştirmişiz. Dilerseniz yavaştan turumuzu atlayalım.
Güzel, bütün saldırılarımız yine başarılı oldu abi. Her şey çok iyi gidiyor. Geriye zaten fazla bir toprak da kalmadı artık. İki tane toprak kaldı. Onları da aldıktan sonra yavaştan bu bölümü burada bitirelim dostlar. Gerçekten çok güzel ve açıkçası ülkemiz için de çok bereketli bir bölüm oldu diyebiliriz dostlar. Rus İmparatorluğu bizleri Fransa'ya karşı dört turda hazırlanmak kaydıyla savaşa davet ettiler ve bizler de kabul ettik dostlar. Osmanlı İmparatorluğu olarak Fransızların ilk savaşta bizi arkamızdan vuruşlarının intikamını aldık dostlar. İntikam soğuk yenen bir yemektir ve biz de bu yemeği, soğuk yemeği başardık dostlar. Ruslarla bir olduk. Ruslar bizi savaşa davet etti. Kabul ettik, geldik, gördük ve işgalimizi ettik dostlar. Şimdi de artık bir dahaki bölümde de Asya'daki toprakları da alıp barış antlaşmasını imzalayarak dostlar sanırım artık yavaş yavaş hedeflerimize ulaşacağız bakalım. Hala bütün eyaletlere sahip değil diyor yalnız. Başka neresi kaldı ki? Malta mı var? Birleşik Krallık'ta almam gereken bir toprak var ve Rus İmparatorluğundan. Rus İmparatorluğundan almam gereken toprak varmış. Nerede? Neresi abi? Ha, şu toprak. Bak görüyor musun? Yazık. Neyse, yapacak bir şey yok. Neyse dostlar, yavaştan dilerseniz bu bölümü burada bitirelim artık. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum dostlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyelim dostlar. Hemen açıklamadaki linklerden Discord sunucumuza katılabilir, bizleri Twitter'dan takip edebilir ve kanala katılarak bizlere destek olabilirsiniz dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.